Herkese selam. Bugün Apple'la ilgili birden fazla haber vereceğim. Çünkü bu hafta gerçekten Apple'la ilgili bir sürü haber vardı. Hem Android tarafından Apple'a doğru bir haber, yani bu paylaşımla ilgili işte Quick Share'in AirDrop'la birlikte uyumu, hem de Apple'ın iki bin yirmi altı yılındaki çıkaracağı yeni ürünler, iki bin yirmi yedi yılında da çıkarması planlanan ürünlerle alakalı ya da işte Apple'ın aksesuar tarafındaki birazcık gelişmeleriyle alakalı. Şimdi haberlerimizi sırasıyla gidelim. Şimdi Android ve iPhone arasında duvar yıkılıyor. Yani dediğim gibi Quick Share artık AirDrop'a da dosya, yani AirDrop'u kullanarak dosya yollayacak biliyorsunuz. AirDrop'ta bir güvenlik duvarı var ve farklı işletim sistemindeki platformlardaki dosyaları kabul etmiyordu. Google Android telefonlarda kullanılan Quick Share özelliğiyle iPhone, iPad ve Mac'lerdeki AirDrop arasında kablosuz dosya paylaşımının resmi olarak başladığını duyurdu. İlk olarak Google'ın kendi Pixel on ailesi için devreye alınan bu özellik yüksek veri güvenliği vaadiyle geliyor. Bu devrim niteliğindeki entegrasyonun diğer Android telefonlara ne zaman geleceği ise şimdilik belirsizliğini koruyor. Yani insanlar zannetti ki herhalde Android'i güncellediğimiz zaman hemen iPhone'lara dosya aktarımı yapabiliriz diye düşünüyorlardı ama öyle değil. Sadece Google Pixel ona geldi. Yalnız tekrar duyuruldu X'ten, paylaşımı görüyorsunuz. Bunun hemen diğer telefonlara da geleceği söylenmeye başlandı. Peki Apple ne diyor buna? Çünkü bu anlaşmalı bir süreç değil. Yani Google böyle bir şey yapıyor. Bu duvarı yıkıyor ama Apple tarafında ne var onu bilmiyoruz. Çünkü mesela bu haberi aynı şekilde Hakkı Alkan da paylaşmıştı. X'ten sordum. Dedim ki hani burada Apple tarafında sonuçta bir anlaşma yok. Hani bu bunu kabul etmeyebilir, bir güncelleme yollayabilirler belki diye düşündüm. Evet, öyle bir risk var dedi. Gerçekten de bu bilgiyi, yani bu korkuyu da onaylamış olduk. Çünkü Apple bunu kabul etmeyebilir. Sonuçta Apple işletim sisteminin kapalı olmasının diğer bir sebeplerinden bir tanesi de güvenlik. Bu nedenle bunu hani Apple'la anlaşmış oldukları bir şey olmadığı için de Apple bunu gerçekten istemeyebilir. Bu önümüzdeki günlerde daha da detaylandırılacaktır. Apple tarafından henüz böyle bir açıklama yok. Yani bu bu şekilde devam etmeyebilir arkadaşlar. Şimdi Apple'da erişilebilirlik odaklı yeni aksesuar Hikawa telefon tutucu. Yani Apple bu hafta teknoloji tasarımını birleştirerek erişilebilirlik konusunda anlamlı bir adım attı ve yeni bir MagSafe aksesuarını tanıttı. Apple erişilebilirliği sanatla buluşturdu. İşte Bailey Hikawa imzalı yeni MagSafe tutucu. Hikawa Phone Grip and Stand adıyla satışa sunulan ürünün fiyatı altmış dokuz nokta doksan beş dolar olarak belirlendi ve Apple Store'da sınırlı sayıda bulunuyor. Ürünün Apple'daki yeşil ve benekli taş renklerine ek olarak sanatçının kendi mağazasında mavi ve dalgalı mor seçenekleri de mevcut. Yani Apple biliyorsunuz bir tane de böyle çanta çıkartmıştı. İşte buraya telefonu koyabilirsiniz falan filan gibi. Apple'ın bu aksesuarları biliyorsunuz, o ekran temizleme bezi de fiyatı yüksek. Bu da yüksek fiyattan gelecektir. Çok böyle niş bir ürün yani bunlar. Hani böyle Apple ürünlerini gerçekten seven ya da her bir ürünü MagSafe aksesuarları Apple diye olsun diyen insanların alabileceği şeyler. Benim böyle şeylerde gözüm yok açıkçası. Yani stand için Arka bir tane koyduğunuz MagSafe cüzdan böyle oluyor, standlı cüzdanlar var. Ya da kılıflar var kendinden, işte Spigen'in MagSafe'li şey, MagSafe'li değil de standı var yani kendi kılıfının içinde var. Onlar bana daha e, pratik geliyor. Bir de böyle şeyler zaten onu nereye koyacaksın yani? Hani bu standı cebimde mi taşıyacağım yani? Bana birazcık saçma geliyor, bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi gelecekte bir sürü yeni ürünler var. Yani iPhone'larla ilgili bilgi var. Apple cephesinde geleceğe yönelik sızıntılar ve raporlar şirketin hem amiral gemisi hem de uygun fiyatlı modeller için nasıl bir strateji izlediğine dair önemli ipuçları veriyor. Bu iPhone on sekiz Pro'ya ilk sızıntı haberleri var. Mesela artık dinamik ada biraz daha küçülecek iPhone on sekiz Pro'larda diye tahmin ediyorum. Yani düz serilere on sekizlere falan geleceğini tahmin etmiyorum. Çünkü biliyorsunuz arka yüzey tamamen iPhone on yedi serilerinde değişti ama e, ön taraf normal uzun süredir aynı. Şimdi orada tabii yapabilecekleri artık bazı şeyler sınırlı. Yani sürekli ekran kasa oranı gitgide artıyor. Burada da ekrandan daha fazla yer kazanmak için dinamik adayı biraz daha küçültecekler. Ben dinamik adayı bu arada beğeniyorum. Yani kullanıyor muyum? Evet, kullanıyorum. Yani yukarıdan sürekli işte müzik durdur ya da e, bazı şeyleri takip edebiliyorum. İşte siparişlerimi falan. Ya güzel bir yani çok e, yani gerekli bir şey değil ama bence güzel. Şimdi tasarım iki tonlu alüminyum ve cam tasarımda bir güncelleme yapılacak. Cam kesimin anodize metal çerçeveyle daha uyumlu ve bütünleşik bir görünüme kavuşarak daha yekpare bir his sunulacağı belirtiliyor. Bir de katlanabilir iPhone iddiası var. Bakın burası çok önemli çünkü Samsung burada bence bayrağı tutuyor e, ve çok da güzel katlanabilir telefon yapıyor. Ancak bu bence Samsung'un da tekrar satışlarını etkileyecek bir şey olduğunu düşünüyorum ben, Apple'ın katlanabilir telefon çıkartması. Çünkü Android tarafında da bir özlenmeye sebep olabiliyor. Yani Apple çok ciddi satışları var biliyorsunuz ve Android severler de Apple'ın bu yüksek katlanabilir satışından dolayı da bir modaya çevirip Android'lerde de katlanabilir modellerin artacağını düşünüyorum. Yani bir ateşi verebilir yani Apple. Şimdi Apple bunu ismini iPhone Fold olarak, yani bu konuda iddialar var. Bu şekilde iddialar var ama tam emin değiliz. Direkt Fold'u alır mı onu bilmiyorum. iki bin yirmi altı veya iki bin yirmi yedide piyasaya sürülmesi beklenen cihazla ilgili Kore merkezli yeni iddialar batarya kapasitesine odaklanıyor. Yani buradaki iddialar tamamen batarya kapasitesinde. Katlanabilir modelin beş bin dört yüz miliamper ile beş bin sekiz yüz miliamper arasında bir bataryaya sahip olabileceği söyleniyor. Bu değer dört bin sekiz yüz yirmi üç miliamper bataryalı iPhone on yedi Pro Max'ten ve en büyük rakibi olması beklenen dört bin dört yüz miliamper bataryalı Samsung Galaxy Z yedi Fold yediden çok daha yüksek bir kapasite anlamına geliyor. Peki bu Apple katlanabilir telefon pazarında Samsung'u tatmin etmeye hazırlandığı anlamına mı geliyor? Şimdi kolay değil çünkü yani Z Fold yediye nereden bakarsanız bakın, mesela ben bir katlanabilir telefon ihtiyacında olsam ya da ihtiyaç demeyeyim de yani merakımdan bir katlanabilir telefon almak istesem kesinlikle ilk başta gideceğim marka hani Samsung olur. Neden? Bence çok yol aldılar. Yani Fold, işte Fold üç, Fold dört, yani ben Fold dördü kullandım, işte Fold beş, Fold altı, Fold yedi. Evet biraz hani belki hani Fold dörtten sonra yediye kadar çok ciddi bir geliştirme yok. Ancak Fold yedi gerçekten mükemmel bir telefon. Yani katlanabilir bir telefon nasıl olurun gerçekten resmidir yani Z Fold yedi. Apple'ın burada tabii şimdi bu kadar süredir piyasada yok, hiç denemeleri de yok. Yani şimdi mesela ilk hatırlayın Samsung'un ilk Fold serisi nasıldı? Çok kaba saba bir Telefondu ve kimse çok böyle alma iştahı yoktu. Ama burada ilk telefonunu Apple nasıl çıkaracak biliyorsunuz? Apple bir şey çıkarır ve bu eksiktir genelde. Zamanla o telefonu daha kusursuz hale getirmeye çalışır ama burada da bir sürü bir satış gerçekleştirir, değil mi? Şimdi burada nasıl bir telefon bekliyor bizi? Yani Samsung'dan ne kadar iyi olacak? Herkesin aklında şu, ek, ortadaki ekrandaki çizgi gitti mi? Yani hani o birçok kişiyi irite ediyordu Samsung'da. Ben anlamıyordum. Yani ben Z Fold dört de kullandım. Hiç beni öyle çok irite etmedi. Yani orası katlanıyor. Yani beynim onu olması gerektiği gibi yani olabilir. Yani fiziğin kusuru işte gibi algıladığı için çok takılmadım. Ama Apple tabi burada eğer Fold çıkarırsa ilk bakılacağı yer bence Samsung'la kıyaslanacağı yer ekranın ortadaki o kıvrım yeridir. Ancak zaten bunu kime yaptıracak diye düşünüyorum. Yani yine Samsung ya da L G'ye yaptıracaktır. Şu an piyasada o izi ortadan kaldırabilecek herhangi bir katlanabilir ekran yapısı yok. Yani olsa herhalde Samsung falan bunu es geçmezdi diye düşünüyorum. Şimdi bir de uygun fiyatlı modeli gelecek. Biliyorsunuz iPhone on altı e vardı. iPhone on altı e Türkiye'de çok eleştirildi. Eleştirilmesinin noktası teknolojik özellikleri değildi. Yani kesinlikle fiyatıydı. Şu anlarda kırk bin T L civarında olması lazım. Şimdi iPhone on altı E çok mu sattı, çok mu satmadı? Bence satışları çok iyi değil. Yani ben öyle birkaç haber bulmuştum. Onu da buraya paylaşırım. Gösteririm size ekranda. iPhone on yediyi kimler alıyor? Yani gerçekten Apple ekosistemine çıkmayan ama Apple'ın bu bir sürü iPhone'un bir sürü sunduğu özellikleri bana ne diyen, yani benim çok da ihtiyacım yok diyen kesimin telefonuydu ama onlara da bazılarına da fiyat fazla geliyordu. Yani ben bu kadar özellikten vazgeçiyorum ama fiyat hala çok yüksek olarak algılayabiliyorlardı. Bu nedenle de iPhone on altıya Türkiye'de bazı kesimler, mesela bununla video çekmiştim. Altına yorumlar var. Yani birçok kişi memnun ama birçok kişi de memnun değil. iPhone on yediye bakacak olursak da iki bin yirmi altının ilk çeyreği bitmeden satışa çıkabilir. Jeff Pu'nun raporuna göre A on dokuz çip ve on sekiz megapiksel center stage kamera gibi özelliklere sahip olabilir. Genellikle E serisi modellerin birkaç nesil eski parçalar kullandığı düşünüldüğünde bu donanım seçimi Apple'ın uygun fiyatlı segmentteki stratejisini değiştirdiğinin önemli bir işareti diye haber paylaşılmış. Yani iPhone on yedi yine belli özelliklerde olmayan ama yeni özelliklerin donanımlarında de denendiği ya da bazı şeylerde çok iyi oldu. Yine güzel, kompakt, birçok özellikleri kısılmış bir telefon olacaktır. Bu şey gibi ya, Apple'daki bu iPhone on altı E serileri, on yedi E serileri günümüzün şu an Tesla'nın model standartı gibi. Orada da bir sürü özellik yok ama fiyat yüksek ya. Ya, ya Apple'da o kadar benziyor ki Tesla şeyi mantığı birebir çalışıyor yani. Şimdi diğer bir haberde bak, bu güzel bir haber. Şimdi şöyle MacBook, hepimiz bir e, bilgisayara ihtiyacımız var, bir laptopa ihtiyacımız var. Burada da Apple şöyle bir şey yapmaya başlıyor. Artık uygun fiyatlı bir MacBook tasarlamaya çalışıyor. Bu da bin doların altında olsun istiyor bunu. Yani bin doların altında çok daha ucuza satmayı hedefliyor ama on üç inç olacak bu MacBook. altmış hertz L C D ekran kullanacak. Bu birçok kişiyi memnun etmeyebilir ama benim için çok önemli değil. Eğer fiyatı iyi gelecekse. L C D ekran, alüminyum kasa ve iPhone on altı Pro'larda kullanılan, bak burası çok enteresan, iPhone on altı Pro'larda kullanılan A on sekiz Pro işlemci ile gelmesi öngörülüyor. Yani M işlemci yok orada.
Ee, belki hani orada eski M bir falan koysa belki hani acaba daha mı şey olurdu? Orada nasıl bir performans karşılayacak bilemiyorum. Ama şimdi şöyle düşünelim. Şimdi bir kişi neden ucuz MacBook alır? Tamam, işletim sistemi ilk başta o geliyor. Güzel. Telefon veya da diğer aksesuarları Apple'dır. Ondan alabilir. Peki A on sekiz Pro işlemcinin çok güçlü olabileceğini düşünmüyorum ama yine de işte kurgu programları mesela Final Cut Pro'da yine çok optimize ve güzel çalışacaktır. Başka türlü zaten oyun oynayamıyoruz MacBook'larda ki MacBook'un kendi olan oyun işte bu arcade'deki falan oyunları zaten çalıştırır ya da macOS işletim sistemini destekli oyunları yine çalışacağını düşünüyorum. Şimdi alüminyum kasa çok yani ya bu kasayı da L C D ekranda altmış hertz'de zaten çok uzun süredir altmış hertz'e maruz bıraktığı için bize Apple çok önemseyeceklerini yine düşünmüyorum. Bu nedenle ben bu kasalı bilgisayarın, yani bu fiyattaki bilgisayarın ucuz projeli on üç inç, sadece on üç inç belki birazcık insanları rahatsız edebilir ama tutacağını düşünüyorum. Ama Türkiye'deki fiyat bilgisi ne olur bilmiyorum. Yani şimdi genelde sonuçta Apple'ın resmi satış noktaları da üzerine belli bir kar koyuyor. Bu bin doların altı dokuz yüz elli dolar olsa yine buralara gelecek fiyat yetmiş binlerde falandır diye tahmin ediyorum yani, ya da daha mı düşük olur? Bir, yani dokuz yüz elli dolar olsa hesaplayalım mı? Çünkü iPhone on altı şey iPhone on yedi Pro'ya bayiler on iki bin lira K D V hariç, yani on iki bin lira fiyat koyuyorlar herhalde. Öyle hatırlıyorum çünkü. Bakalım şimdi dokuz yüz elli dolar olsa hemen hesaplayalım. Dur, dolar da kaçmış, ona da bir bakalım. Şimdi dolar da kaçmış. kırk iki kırk üçten alalım. Ben bu arada fiyat bin doların altı, belki yedi yüz dolar sekiz yüz dolar diyecek, onu bilmiyorum ama hadi diyorum dokuz yüz dolardan hesaplayalım. Ya olmaz, hadi dokuz yüz elli dolardan hesaplayalım. Yani daha şey yapalım. Çarpı kırk iki kaç dedik? kırk üç. kırk iki kırk üç. Şimdi buradan mesela diyelim o fiyattan kırk bin üç yüz sekiz T L sadece e, Apple'ın resmi bildirdiği T L'ye çevirdiğimiz fiyatı. Bayiler buna genelde ya iPhone on yedilerde on iki bin lira kar koyuyorlar. Hadi ona da koysunlar, on iki koysunlar diye tahmin ediyorum. Şimdi çünkü iPhone on yedi Pro'da öyle hesaplıyorum ben. Şimdi burada da yani Amerika'daki satış fiyatını alıyorum, Türkiye'ye çeviriyorum. O vergisiz fiyatı var. A B D'deki arasındaki farkı görüyorum. Koydukları fiyat genelde on iki bin lira falan. Yani yanlış bilgi olabilir. Altta yorumlara söylersiniz, düzeltirsiniz, yeniden hesaplarsınız siz. Şimdi elli iki bin üç yüz sekiz, bunun da K D V'si vardır. Onu da eklerler yani. yüzde yirmi K D V ekleyeceklerdir. Değil mi? Şimdi bunu da elli iki bin üç yüze koyalım. Yani altmış iki bin yedi yüz altmış dokuz, yani işte altmış üç bin, altmış dört bin bantlarında bu laptopu getirebilirse karşısındaki rakipler artık siz düşünün. Yani hani o fiyatta getirebilir. Yani yine Windows'ta çok ciddi şeyler var ama pili uzun olur. Yani gerçekten iş için, çalışmak için, üniversiteli arkadaşlar için kullanması gereken bir laptop olur. Peki MacBook Air'ler falan ne kadarmış? Biz bu kadar fiyat çıkarttık ama hiç bakmadık onlara da. Şimdi yanlış hesaplamayalım. Belki daha uyguna da getirebilir yani. Apple MacBook fiyatlarına da uzun zamandır bakmadım ya. Neymiş bu? MacBook Air'e bakalım mesela ne kadarmış? MacBook Air'den yani onun da özellikleri çok ahım şahım bir şey değildi yani. Ama işte onun da pili falan var. O da kötü değil. Yani birçok kişi de MacBook Air kullanıyor. Getiremez ya bu fiyattan. Mesela şu an MacBook elli yedi bin dokuz yüz doksan dokuz diyor MacBook Air. Değil mi? Ee, Apple'da ne kadarmış bu? MacBook Air'e bakalım. Şimdi A B D'deki fiyatına baktım. Diyor ki burada dokuz yüz doksan dokuz dolar. Türkiye'de MacBook Air'in fiyatı ise elli yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Şimdi yüzde yirmi değil mi bunun şeyi? K D V'si. Ona da bir bakalım. Emin olalım. Yani MacBook Air on üç inçten bahsediyorum. O da on üç inç olacak ya. Aynen, bunun da K D V'si yüzde yirmi. Yani bayi buraya yedi bin yüz otuz dört lira şey koymuş. Yani kar koymuş. O zaman bu elli yedi bin dokuz yüz doksan dokuz ise bu dokuz yüz doksan dokuz bin Amerika'da dokuz yüz doksan dokuz dolardan satışa çıkmış. bin doların altı diye vurguluyorsa muhtemelen çok daha ucuz, yedi yüz dolarlarda falan filan gelebilir. O zaman bu fiyat çok daha düşebilir. Bak o zaman mantıklı olabilir. Yani e, iyi bir şey olabilir. İyi bir seçenek olabilir ama A on sekiz Pro ile nasıl olacak o, yani güç tatmin edecek mi? Onun incelemesi gelir illaki, yani alan olur. Ona da bir bakmak lazım ama bence güzel bir seçenek olabilir ama işte yine alternatifler hep oluyor işte o sıkıntı yani hani gerçekten bu ekosisteme ihtiyaç ve uzun yıllar kullanım olabilir ya da uzun pil olabilir. Bunlar avantaj sağlayabilir. Yani o L C D ekranı falan çok kişinin umursayacağını zannetmiyorum ben. Yani Apple yıllarca liquid ekran kullanıyor. O L E D ekran bile değil yani mini L E D kullanıyor. Kötü mü değil, mükemmel bir ekran. Hani retina ekran. Güzel bir teknolojisi var. Ben seviyorum. Yani O L E D olmuş olmamış benim çok umursamıyorum böyle şeyleri yani. Birçok kişinin de umursayacağını zannetmiyorum. Diğer bir haber de mevcut uygun fiyatlı modeller hayal kırıklığı yaratırken gözler iPhone on yediye çevrildi. Şimdi ne demek istiyor? Geleceğe yönelik olumlu beklentilere rağmen Apple'ın mevcut uygun fiyatlı modelleri satış rakamlarında zorluk yaşıyor. Şimdi bazı kaynaklı raporlara göre hem iPhone Air hem de iPhone on altı E modelleri beklenenden çok daha düşük satış rakamlarına ulaştı. iPhone Air'ın Çin'de satışa çıktığı ilk gün tükenmesiyle bu modelin küresel pazardaki zayıf performansını değiştirmeye yetmedi. Çok il-, ilginç bir performans var iPhone Air ile ilgili. Ben merak ettim. iPhone Air'ın satış rakamlarına baktım. Ya dedim bu telefon satıyor mu? Yani ben şimdi mesela deneme, denemeye gittim iPhone Air'ı. İşte Apple mağazasına gittim. Deneyim standına baktım. iPhone Air'ı elime aldım. Mükemmel bir telefon. Yani olması gereken incelik. İşte o teknoloji deyince akla bu geliyor. Daha hafif, daha kompakt bir tasarım, güzel bir tasarım. E, mükemmel de bir telefon. Tabii ama batarya konusu falan insanları hep düşündürüyor. İşte eSIM olması düşündürüyor. Çok alışık olduğumuz şeyler değil bunlar. E, acaba diye soru işareti bırakıyor. Çünkü fiyatı çok yüksek. Yani fiyatı biraz uygun olsaydı ben yine çok tercih edileceğini düşünüyorum. Yalnız şöyle çok garip bir istatistik var. iPhone Air Çin'de ilk gün tükendi. Yani herkes iPhone Air aldı. Ya o telefonda kılıfla kullanma yani. Kılıfsız da kul-, kullanırsın yani o inceliği hissetmek istersin. Çin'de de bu satış rakamları çok iyi gitmiş. Ve biliyorsunuz iPhone on yedi serisi bir önceki iPhone on altı serilerinin satış rakamlarını da geçti. Yani müthiş bir, yani zaten Apple tam bilanço şirketi. Yani bir şeyi nasıl satacağını çok iyi biliyor. Biz o kadar eleştiriyoruz, eleştiriyoruz mesela, değil mi? Ama adamlar satıyor. Yani gerçekten bu donanım işini çok iyi yapıyorlar. Uyumluluk, kusursuz çalışması çok iyi. Evet, yapay zeka cartçurt geride kaldı. Yapay zeka şirketlerini satın alarak onları düzeltebilir. Eyvallah. Ama adam müşterisini iyi tanıyor. Şimdi şöyle bir şey var. iPhone Air Çin'de çok satıyor ancak yine de bunun üretimini yavaşlatma kararı alıyor Apple. Neden? Avrupa pazarını hala çok önemsiyor. Çünkü Avrupa'dan çok ciddi, yani küresel pazarda satışını yavaşlatıyor. Çünkü hala gelirinin muhtemelen büyük bir kısmını oradan sağlıyor. İşte bunun aşağısında servis hizmetleri var sonuçta Apple'ın. İşte Arcade gibi, Apple Music gibi işte birçok hizmetleri var.
Bunların buradaki satışlar iPhone Air'ın düşük olduğu için üretimde yavaşlık kararı alıyor. Biliyorsunuz Plus yerine getirmişti. iPhone on yedi Plus çıkmadı. iPhone Air geldi bunun yerine. Bu arada ben şeyi de araştırdım. on altı Plus aslında on beş Plus'a göre çok daha fazla satmış. Aslında orada bir artış oranı var. Ancak serilerin arasında en az satan Plus modeli olmuş. Bu yüzden de onu durdurup yerine Air getirmeye başladı Apple. Peki Plus geri gelir mi? İnanın şu an hani bu konuda haber baktım. Hiç böyle bir acaba kuşku var mı? Hiç böyle bir soru sorulmuş mu? Ya da Apple tarafından böyle herhangi bir, bir bilgi verilmiş, sızıntı falan bir şey var mı diye hiç öyle bir şey yok. Ama ben Plus'ın geri geleceğini düşünüyorum. Çünkü etrafında Plus seven de çok kişi var. Yani Plus kullanan, çok Plus kullanan da gördüm. Ama Plus'ın artışı olmasına rağmen ama yine de en az satan model, o, ya illaki bir model en az satacaktı zaten. iPhone Air'ın bence tüketici tarafında ihtiyaç doğrultusunda çok olduğunu düşünmediğim bir modeldi. Yani tamamen kozmetik bir model. İşte wow denecek bir model ama günde, yani günün geri kalanında işkenceye çevirecek bir model. Yani o powerbank takıp şey yapamam ya da telefon zaten hassas bir şey, ince ama kılıf takacak olduktan sonra, o estetiği bozduktan sonra da iPhone on yedi hani Plus'a doğru biraz daha kayardım. Air'e burada ihtiyacım çok kalmazdı. Ben böyle düşünüyorum. Plus'ın tekrar geri geleceğini düşünüyorum. Apple bu hafta işte gördüğünüz gibi çok fazla yoğun bir haber akışı vardı. Bunları sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. MacBook'un MacBook'un bin dolar altı ucuz olan MacBook'un olması biraz dikkat çekiyor. on sekiz Pro işlemciyle gelecek, L C D ekran, on üç inç, bunlar nasıl olacak bilmiyorum. Quick Share muhabbeti var biliyorsunuz. Özet geçiyorum şu an hızlıca. Quick Share muhabbeti daha Apple tarafından çok onaylanmış bir şey değil ama nasıl olacak bilmiyorum. Belki de e, okey deyip devam edecekler. Avrupa belki uyuyordu ne zamandır. Apple'a sataşmıyorlar. U S B Type-C diye tutturmuşlardı biliyorsunuz. Bu sefer de hayır bu olacak, işte zorunluluk getiriyorum deyip Apple'a baskı yapabilir. Onlar da böyle sürekli, Trump da zaten kızıyor onlara da. Yani sürekli böyle bir benim şirketlerime baskı uyguluyorlar falan filan diye. Bence çok <laughs> sesle çıkacağını düşünmüyorum, bilmiyorum. Ee, ama Apple tarafından onaylanmış bir şey yok. Çünkü ben hani sordum, araştırdım da, çünkü Apple'ın biraz şeyine, doğasına aykırı bir şey olur o. O duvar kırma muhabbeti. Onu göreceğiz. İlla ki orada bir önümüzdeki günlerde bir huzursuzluk çıkar. Yine konuşuruz o zaman. Ee, şimdilik bu kadar benim anlatacağım haberler. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Özellikle MacBook ile ilgili, ucuz MacBook ile ilgili siz de fiyat tahminlerinizde bulunun. En dikkat çeken haber acaba sizin için hangisi? Lütfen yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.